Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi markete gidiyorum. Buradan üç tane kapının şeyini açmak zorundayım ya buradan çıkmak için, şaka gibi değil mi? Eski bir binada kalıyoruz. Şu şimdilik dursun, ben zaten şey yapacağım, geleceğim. Hemen aşağıda market var. Markete gidip yumurta alacağım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapıp bugün eski Ukrayna yaşamını göreceğiz. Arkadaşlar burada kapılar çok farklı ya. Şuna basıyorsun açılıyor. Hemen hemen her binada şu okutmalardan var. Bak anahtar nerede? Hemen hemen her binada şöyle okutmalar var. Okutup açılıyor kapı. Neyse. Biz bugün şeye gideceğiz kahvaltı yapıp. Ben şimdi bir şeyler almaya gidiyorum. Pyrohiv, Pyrohiv, Pyrohiv diye geçiyor. Yanlış bil, Pyrohiv diye telaffuz ediliyor. <laughs> Söyleyemedim. Ee, eski Ukrayna yaşamı, eski Ukrayna köy hayatı yaşamı. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, köy hayatını sergileyen bir müze. Buraya şehre bir yarım saat uzaklığı var. Uber çağıracağız. Uber'le gideceğiz. O süreci de anlatacağım size. Şimdi hemen şurada bir market var. Markete gidelim, bir şeyler alalım, kahvaltı yapalım. Sonra dolaşmaya beraber başlayacağız. Ya burada yumurta da onlu ya. Biz on tane yumurtayı ne yapalım ya? on tane yumurta bize çok. Az almam lazım yumurtayı. Az da yok. Peçete de almam lazım. Burası çok ufak bir market. Bunlar da öyle büyük market olayı bir A T B var. BİM gibi benim gördüğüm. Başka görmedim. Onlu yumurta da on T L. Ama onlu yumurta biz yarın Lviv'e geçeceğiz. Bize orada yetmeyebilir. Yani şey çok kalır yani. Aldım. dört tane tuvalet kağıdı varmış. Tuvalet kağıdı evde yoktu. Kaldığımız yerde aldım. O dört, dörtlüydü. Çok hoşuma gitti. İkisi, ikisini de taşırız yanımızda. İki tane kullansak diye düşündüm. Ee, onlu yumurtayı aldım mecbur. Fazla yiyeceğim. Yani şimdi dört beş tane haşlar yerim. Duygu da bir iki tane yese. Sabah yarın sabah da onu da yer. Bitiririm ben bunu yani. Kalmaz.
Want to keep it nice and clean, not freak out and cause a scene. I try to hold it together, keep it together. Not sure who I really am, just be cute and super bland. I try to hold it together, keep it together. Then play.
Hello.
Para bozduruyoruz arkadaşlar. Köye gitmeden önce. Şu an kur bir dolar yirmi yedi altmış yedi, bir euro otuz üç yirmi beş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar biz Uber çağırdık. Şimdi Ukrayna'da ulaşım bak. Uber işliyor. Bolt diye bir programlar var. Bolt işliyor ve Uklon diye bir programlar var. Uklon diye bir program işliyor. Taksi olayı burada çok pahalı değil. Biz mesela şu an yirmi kilometrelik yol gideceğiz. Yaklaşık yarım saat yol gideceğiz. E, otuz T L falan vereceğiz. otuz otuz beş T L arası bir para vereceğiz yirmi kilometrelik yola. Çok kullanmadım ben biliyorsunuz ama gideceğimiz yer şehrin çok dışında. Yani yürüme yedi sekiz saatlik yol olduğu için tabii ki yürümeyeceğiz. Taksiye bineceğiz ki yağmur başladı şansımıza.
Yağmur yağmur.
Artık oraya gittiğimize kadar kısmet. Ya yağmurda gezeceğiz ya da orada biraz bir yer oturma yeri varsa oturup öyle gezeceğiz. Şansımıza tam çıktığımız gibi başladı yağmur.
Aynen şu an başladı.
Neyse sağlık olsun.
İhtimalle yabancılara seksen.
One ticket. Okey, tut kuzum. Two ticket. Konuş kameraya.
Konuşmayacağım.
Konuş konuş.
<laughs> Bizi kandırmıyorlar değil mi arkadaş? Şurada yazıyor. Bence bence şu büyük ihtimalle turist falan bile olabilir.
Yok yazıyor. O alttaki öğren öğrenci. Olabilir. Yani bizde öyle değil ama dünyanın dünyanın kamerayı biraz yukarı doğru tutarsa herkes görünebilir.
Bizim bizde de öyle oluyor ya.
Şu an orayı tutuyorsun.
<laughs>
Dünyanın her yerinde böyle.
İlk defa.
Yani turistten farklı para alınıyor. Spasiba. Ee, şeyden farklı para. Ee, bir tek bizde yerliden de aynı.
Hı hı.
Şeyden de aynı. Ama bizim bir avantajımız bizde müze kart denilen bir sistem var. Yıllık altmış T L veriyorsunuz. Ülkenin hemen hemen birçoğuna bedava girme, birçok müzesine bedava girme hakkınız var. Şöyle buna biz yüz altmış grivna verdik.
Ne kadar verdik biz buna?
Yani hello.
Вроді глянула, вроді не бачила нікого.
I don't understand.
<laughs> Thank
Paka
Гарного дня.
you, spasibo.
paka paka.
<laughs>
Ee, neyse ne diyordum ben? Heh. Biz buna yüz altmış grivna verdik. yüz altmış grivna da elli T L.
İyi, normal aslında, değil mi?
Tam elli T L. Aa,
İki kişiye verdik.
yirmi beş yirmi beş.
Evet.
Kişi başı yirmi beş T L. Ee, iki kişi elli T L verdik. Şimdi burası şöyle Ukrayna'nın çok eski köy hayatını anlatan evler var burada. Şimdi biraz biz dolaşalım. Biz de hep beraber dolaşıp hep beraber anlatarak gezeceğiz şimdi. Golf arabasına binmiyorum. O kadar da paramız yok.
Yani.
Arkadaşlar buranın adı Pyrohiv diye geçiyor. Yani zaten e, Kiev'in en meşhur yerlerinden. Yani metro ile gelip metrodan otobüse de binebilirsiniz ama taksiye otuz otuz beş T L verip taksiyle de gelebilirsiniz. Uber, Bolt, Uklon diye üç tane program var. Bunlar çalışıyor burada. Şimdi buranın olayı bildiğiniz şehrin çok uzağında olmayan ama çok daha böyle yeşilim alana kurulan bir köy. Ya bin altı yüzlü yılların yıllardan bu yana kullanılan evleri Ukrayna'nın çeşitli yerlerinden toplayıp bu köye getirmişler. Yani Ukrayna'nın köy hayatını izleyeceğiz. Köy, köy hayatını göreceğiz, biz de keşfedeceğiz. Zaten birkaç tane arkadaş inatla buraya gitmemi söylemişti. Zaten notlarımda vardı ama işte şimdiye nasip oldu. Yani tahtadan kiliseler, tahtadan evler, köy evleri. Ee, şunların adı ne oluyordu Duygu? Şu şeyler. De, yel, de, yel, yel değirmenleri.
Geldi.
Yel değirmenleri. Hepsini göreceğiz burada. Şimdi evlerin yakınlarına doğru geldik. Bakalım neler var neler yok, merak ettim vallahi ya. Çok farklı duruyor. Şimdi burada ilk girişi zaten az ilerleyince sağda iki tane kulübe var. Ama bildiğiniz saman arkadaşlar bunlar ya. Saman değil de böyle değişik bir e, baksanıza.
Şey gibi ya.
Ay, çakma çaksan alev alır gibi. Oho arı. Ama kilit bu var bunlarda. Yani evlerin içini görmek istiyoruz biz. Yüksek ihtimal şunlardan birinde evlerin içine girebileceğiz. Ne güzel değil mi ya? Araba sesi yok, bir şey yok. Sessiz, sakin, yeşilliklerin arasında.
Aynen. Uzaktan geliyor.
Ha?
<laughs> Uzaktan geliyor.
Uzak. Az daha içeri doğru girince gelmez herhalde.
Aynen.
Hava nasıl? Yağmur diye korktuk ama.
Yani güzel aslında. Şu an çok soğuk değil ama.
Aa bere. Dur. Senin beren bir video önce yırtılmıştı. Bereyi gösterelim. Bereyi nasıl tutturdu biliyor musunuz?
<laughs> Tokalar.
Tokalarla tutturdu. Buradan bakayım. Dur bakayım.
Gözüküyor mu?
<laughs> Tel tokalarla. Az bir dur. Az eğ kafanı öyle ya. Heh. <laughs> Tel tokalarla tutturdu.
Ama olmuş mu? Olmuş.
Bence olmuş. Başarılı. Şapka bulursak alacağız inşallah.
İğne, iğne iplik getirmeyince böyle olur işte.
<laughs> Ama ilk günden de onun olacağını nereden bilelim ki?
Ya ilk günden de olur mu ya gerçekten de.
Baksana şurası ne sence?
Ağır bence. Yani bu, bu ağır gibi değil mi?
Değil mi?
Kız bildiğiniz çapa yapıyor arkadaşlar. Bunlar da yaşamıyorlardır. Burası müze çünkü.
Ya işte göstermiyor.
Yüksek ihtimal şey. Evet, köy hayatını görün, tadın diye böyle bir deneyim etme.
Aynen.
Şöyle bir girelim mi? Gel. Deneyim kazandırma şeyi sağlıyorlar size.
Ben burada çalışacağım biliyor musun? Orada. Niye öyle yapıyor?
Evet, yüksek ihtimal. Öğretiyorlar onu herhalde. Arkadaşlar eski Ukrayna köy evleri bunlar. Ama her bir kapıda kilit var. Ee, bir tane bulmak istiyorum açıkçası, yani evin içine girilebilen bir yer. Her birine kilit vurmuşlar derken Duygu, şurada açık bir e, ev var.
Arı var burada.
Baya, o arı bana niye? Gerçi <laughs> bal gibi bal gibi çocuğum.
Ben короче.
Senin annen arı mı? Arkadaşlar gel ya. Girdim. Direkt şöyle bir şey. Aa, eski şeylerden.
Hmm.
Ee, şeyler giymiyor muydun bunları ya? Vikingler.
Yok canım, o kadar da değil.
Vikinglerde de oluyor böyle şeyler.
Ama böyle Rus şeyleri var işte.
Evet.
Rus kıyafeti.
Rus mafya kıyafetleri işte böyle.
O zamanlar bahsettim mı?
Baksanıza arkadaşlar.
Baksana beşiğe bakar mısın?
Şurada.
Affedersin. Beşikti değil mi o?
Bakın burası bir oda. Tabii beşik. Ama iple kapatmışlar. Bu kadar görebiliyorum. E, zarar verebilecek insanlar da olabilir. Doğru aslında yaptıkları şey. Bir oda, köyün bir odası. Taştan, şurası fırın yüksek ihtimal. Şu kısım. Şurada beşik var. Kıyafetler falan var.
Kadar küçük.
Bu kadar köy evleri işte. Şurada başka bir oda var şu tarafta. Burada da pencereleri. Aslında minimal, ne güzel.
Ay, aynen.
Köyde. Yani bunlar hep dediğim gibi bin altı yüzlü yıllardan bu yana kullanılan köy evlerini Ukrayna'nın belirli yerlerinden buraya getirmişler. İşte böyle müze haline getirmişler. Bence güzel bir e, olay. Çünkü Ukrayna'nın eski yaşamını, eski şeyini tadıp e, bilme, öğrenme fırsatımız var. Yani biz de gelip öğrenebiliyoruz. Sadece yerlerde turistlere de böyle bir imkan sağlamışlar. Şurada tahtadan at arabaları var. Şu kısımda. Aa şey Duygu, su kuyusu. Aa, para atmışlar. Dilek.
Neden bunu her yerde yapıyorlar?
Ben su kuyusu sandım. Dilek kuyusuymuş.
Yok, büyük ihtimalle işte onun gibi yapmışlar. Su kuyusu.
Paralar var. Bozuk demir. Oo, beş beş de var.
Belki de eskiden su vardı biraz. O yüzden yapmış olabilirler.
Olabilir yüksek ihtimal.
Kurumuş olabilir. Az olsa da bir su koyuyorlardı bence şuraya kadar.
Paraları da topladılar yüksek ihtimal. <laughs> Şurada herhalde hayvanların durduğu bir yer. Şu sağ iki kısım. Şurası gene bir ev. Kene işareti var. Bak kene olabilir. Kenelerden kaçın, korunun diye bir şey yapmışlar. Şurada Ay, içim açıldı ya.
Çok güzel değil mi?
Vallahi bak ha, güneş de geliyor.
Şanslıyız biz bence, değil mi?
Biz bence de bak dün de yağmur diye şey yaptık ama içimiz açıldı. Şurada hemen tahtadan bir kilise var. Çok farklı ve etnik duruyor ya. Böyle eski ve etnik.
Neden burada her şey?
Ee, o Çerkasi diye bir yerden gelmiş. Çerkasi. Bunu bile taşımışlar ya. Bu kilise buraya taşınarak getirdi arkadaşlar. Adamlar gelmiş lap diye kiliseyi koymuş buraya tahtadan. Ama burası da kapı duvar. Kapı duvar olduğu için e, sadece dışarıdan gösteriyorum size.
Mesela buranın için merak edebilirim ben.
Ben çok merak ettim mesela, evet.
Çünkü hep böyle tipik yerler yerine eskiden o dönemde nasılmış içerisi falan.
Tabii yani. İşte Hatay'da da bir kilise var mağaranın içinde. Hat dünyanın ilk kilisesi, Hataylı arkadaşlar bilecektir. Adı Saint Pierre'di herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Farklı bir kiliseydi mesela. Diğer mağaranın içinde ufak da olsa bir tane bir mağaranın içinde bir kilise yapmışlar. İşte bu da çok farklı olabilir ama Duygu'nun dediği gibi. Ama içine giremiyoruz işte. Ay bir yandan da baharın böyle müjdesi gibi beyaz beyaz çiçekler böyle dökülüyor aşağı doğru.
Çiçek yaprakları.
Bunun içine girememek kötü oldu ya. Ne diyorsun?
Aynen. Bak buradan da bak.
Kapı, kapı da ne güzel çıkmış ya. Çok da güzel duruyor be.
Ukrayna'dakilerin hep böyle çatısı böyle şey renkleri.
Renkli değil mi? Bak o eski yıldan beri
Evet. Aynen. Demek ki o zamandan kalma bir şey demek.
yani yeni kiliseler de böyle Ukrayna'da. Çatılar hep renkli. Eski zamanda kilisesi de renkli böyle.
Sen benim
Hmm. Burada gene bir ev açık kapısı. Göstereyim yani, bir tane evle kalmayalım. Aa, abla temizlik yapıyor ama burada.
duvarları şey çamur.
Hello. Abla temizlik tarzı bir şey yapıyor. Ya da tadilat gibi bir şey var, bilmiyorum. Saman, bence bunlar hep samandan ya birçoğu. Çamur mamur var orada.
Hı.
Paka. Paka görüşürüz herhalde. Pak Paka görüşürüz güle güle gibi bir şey. Paka paka da daha samimi bir güle güle. Benim anladığım o, arkadaşlar bana öyle söylemişti. Paka paka. Ben böyle çok samimi değilsem paka diyorum. Böyle azıcık böyle muhabbet etsek paka paka diyor. Çok güzel değil mi?
Azıcık muhabbette yakınlaşıyorsun yani.
Bir şey değil mi? O bir şey değil mi? Paka paka çok güzel değil mi?
<laughs> Aynen.
Paka paka. Paka paka.
Bay bay. Bay bay gibi bir şey işte.
Ee, çok tatlı. Paka paka. Biz hafta içi geldik. Biz gelirken hava biraz böyle kapalıydı. O yüzden çok kalabalık değil ama burası baharda ve yazın özellikle hafta sonları çok yoğun bir kalabalık olacağını düşünüyorum. Şurada marketler var. Şu arkada restoranlar falan da var yani gelip oturabiliyorsunuz da. Arkadaş bunlar da ne bu küçük köpek hay- hayranlığı ya. Küçücük köpekler seviyorlar.
Görmemiştim o kadar küçük.
<laughs>
Isırır mı? Korkuyorum da küçük köpek.
Yok canım sev. Sev bakayım ne yapacak. Sev sev. Ne, niye ısırsın? Sev.
Ay.
<laughs> Tüyleri de almışlar.
Anlarım. Üşüyor herhalde, o yüzden altıma giriyor biliyor musun şu an?
Üşüyor yüksek ihtimal ha. Seni yerim.
Hala saçındaki takıya bakar mısın?
<laughs> Bunların hepsi yüksek ihtimal bir işletme arkadaşlar. Hediyelik eşya satan, market vesaire ya da lokanta gibi şeyler. Ama tabii şu an e, hava sabah kapalıydı. Ondan dolayı herhalde açmadılar. Bir de hafta sonu değil. E, siz geldiğinizde böyle mevsiminde gelirseniz sanırsam bayağı açık olur. Bizim şans, çok şanslıyız iki gündür Kiev'de. Hava kapalı görünüyor. Öğlen bir açıyor ki tam açıyor yani. O yüzden çok şey keyifliyiz bu konudan dolayı.
Neyse bozmuyorum.
Burada laleler var. Sarı kırmızı. Vay lay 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 lay. Takımımı da soruyordunuz arkadaşlar. Sarı kırmızı diyerek öğrenmiş oldunuz.
Hmm.
<laughs> Ne eşek sıpası seni. Sen bu Galatasaray değil bu.
Değil.
Bu Galatasaray.
Düşman. <laughs>
Bu var ya bu. <laughs> Şuranın güzelliğine bakın ya. Şu yel değirmenleri ne kadar güzel görünüyor. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Allah'ım Allah'ım. Şu hele bir ev var orada. Bir taşın üstüne koymuşlar.
Neden olduğunu anlayamadım.
Neden olduğunu anlayamadık. Duygu diyor ki acaba eskiden de mi öyleydi yoksa şimdi mi öyle koydular?
Şimdi mi öyle değil mi?
Bilmiyoruz. Anlamadık. İşte oraya doğru yürüyoruz. Geldiniz, yoruldunuz. Dinlenmek için alanınız var. Bir sürü oturma yeri var arkadaşlar. Çok güzel bir müze yapmışlar ya.
Aynen.
Bence farklı.
Bence. Aynen.
Diğer müzelerden biraz daha farklı. Köy hayatını anlatan bir müze var Ukrayna'da.
Aynen aynen.
Eski Ukrayna köy hayatını anlatan bir müze.
Nasıl akılla gelmiş değil mi?
Değil mi? Ne kadar güzel bir fikir.
Evlerimizi koyup gösterelim tarihimizi demek. Bence buraya insanlar piknik yapıyor şu alanlarda.
O biz de getireydik şöyle.
Evet. Şuraya bak getirmişler ya, aklıma geldi.
Bilmiyorduk ki ama. Ha.
Onlar kendisi getirmiş.
Arkadaşlar burası da köyümüzün sahnesi. Şurası da oturma alanları. Göstersene orayı Duygu. Burası oturma alanları. Burası bildiğiniz tiyatro sahne gibi bir şey. Burada oyunlar sergileniyordu.
<laughs>
Böyle böyle.
Emin misin öyle olduğuna?
Ha?
<laughs> Öyle olduğundan eminsin değil mi?
Bence burası tiyatro ya. Baksana oturma alanları var.
Hayır. Oynama şeklinde.
Ha yok yok.
<laughs>
E ne yapayım? Twerk mi yapayım bu yaştan sonra? Çok güzelmiş ya. Ha?
Bence de güzel.
Gel sen de oyna.
Gerçekten acaba böyle bir şey var mıymış?
Vardır bence ama gerçi e bizde de eskiden varmış ya adamlar e, mesela şeyde e, neydi Zeki Müren de bizi görecek bir Vizontele'de adam topluyordu, film izletiyordu ya herkese mesela.
Ya evet. Ama, ama o, o kadar eski bir dönem değil ama.
Yani biz, bizde de burada da vardır. Niye olmasın? Olsun. Yani burada ama eski köy hayatı bence Ukrayna'da hala köy hayatı yaşayan insanlar var. Burada en eski ev bin altı yüzlü yıllardan gelen evler var. Güzel bence. Sen de dans et gel. Hadi gel.
Dans etmem. Sana dans etmiş. Tutman lazım.
Tuttum seni gel. Dans et.
<laughs> Çok yüksekmiş.
Evet sıra Duygu'da. Hadi.
Ne yapayım? Müziksiz dans edemiyorum.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Hadi ya. Bir hareket yap ya.
Keser misin buraları?
Bir hareket yap.
Kesersen yok ya.
Keseceğim tamam.
Bak burada da bir rüzgar gülü var. Yani yel değirmeni, rüzgar gülü. İkisi aynı şey herhalde.
Tabii canım, rüzgarın şeyini söyledim.
Rüzgar hareket ettikçe bak dönüyor. Görüyor musun? Rüzgar döndürüyor onu şu an. Oha, hızlandı. Wow. Yo, biz yapardık çocukken. Renkli renkli alırdık, sata, alırdık. Hatta satmıştım bile var benim onlardan. Alıp satmıştım.
Sattın.
Kızım ben eskiden çok ticaret zekası çok yüksek bir adamdım.
İnanırım.
Sen gerçekten öyle. Şu evin duruşuna bakar mısınız arkadaşlar? Taşın üstüne yapmışlar. Taşları serip üstüne ev yapmışlar. Belki de su, su kuyusu olarak da bir şey olabilir mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ha, onu diyecektim.
Su kuyusu olabilir mi?
Ben de öyle geldim. Çünkü içleri bunların boşluk.
Evet. Yani belki de su kuyusu var. Su çekiyorlardı evlerine o aşağılardan.
Aynen.
O da olabilir. Nasıl beyin bedava ya. Azıcık fikir üretince işte. Bak şurada da aslında burası bir müze ama şu aşağıda da gene böyle müstakil evler var. Tabii yeni nesil müstakil evler var. Buradakiler eski köy evleri. Burası kiliseymiş ya. Ne güzel duruyor ya. Ne kadar güzel yapmışlar. Ne kadar farklı yapmışlar. Tabii kapı kilitli gene ama hoş durmuyor mu? Şuraya da ufak bir öyle bir şey yapmışlar ama bilmiyorum ne. Biraz bu biraz böyle masal şatosu gibi değil mi Duygu? Böyle farklı.
Aynen. Biz ilk başta görünce öyle sandık zaten.
Ha? Biz öyle bir şey sandık.
Ağaçların arasında.
Biz zengin bir köy evi sandık ağaçların arasında ama hafif böyle bahar da geliyor. Yeşillikler de var ya, çok hoş duruyor ya.
Hmm.
Oo, devrilmiş mi öyle mi büyümüş? İşte öyle büyümüş bence.
Bence de. Baksana.
Arkadaş ağaca bakar mısınız? Kökü şurada, bak şöyle büyüyor ağaç.
Diğerinin üzerine gitmiş.
Diğerinin üzerine gitmiş, yukarılarda birleşmişler.
Bayağı da diğer gitmiş ya.
Bayağı büyük.
Yukarıya doğru gitmiş.
Bayağı büyük, evet. Bayağı. Aralardan yani yolunu bulmuş ama, anladın mı? Burada da amcam müzik yapıyor.
Сміється матінка,
Çok Noel Baba gibi, çok tatlı.
так де була я. А ти віддай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а ти красі радіє все.
Красавиць світу немало, і в журналах, і в кіно. На ні одне сомнення стало, так і все равно.
Ne tatlıydı değil mi amca?
Tatlıydı.
Sakalları gör, bir de eski öyle giyinmiş.
Gerçek ya, ben bir an acaba gerçek değil mi diye düşündüm.
Ayakkabıları da çok farklı, böyle çok eski çağ, böyle eski direkt köy hayatında yaşayan biri gibi giyinmiş.
Evet. Aynen.
Müzik yapıyordu. İsteyen bağış yapıyordu, para veriyor. Biz de verdik biraz.
İlk başta anlayamadık.
Evet.
Vermemiz gerekiyor mu? Vermemiz.
Anlamadık çünkü bir kutu yok, bir şey yok ve önünde sağında sonunda para yok. Sonra bir kadının biri gelip para verince biz de para verdik. Çünkü çek, çektik adamı. Adam da burada parasını kazanmaya çalışıyor.
Çok tatlıydı ama amca.
Evet, sakallar. Kirli sakallar öyle.
<laughs> Bayağı kirliydi. Nereye geçeyim? Sen geç istiyorsan.
Arkadaşlar internet bulamadığımız için, abi de İngilizce bilmediği için buraya geldik. Biz dedik bekleyin otobüs gelecek. Otobüse bindik. sekiz lira, iki, iki lira kırk kuruş falan. Bununla bizi metroya bırakacak. Metroyla merkeze gideceğiz biz. Çünkü internet yok, taksi çağıramıyoruz. E, hattımı açsam elli T L'ydi. Gerçi hattımdaki şeyi açacaktım. Günlük kırk T L yazıyor ama o ara otobüs geldi. O yüzden açmadım. Şimdi otobüste metroya, metrodan merkeze. Hı hı. İnin. Metro şurası arkadaşlar. Otobüs de şu bak. Sarı. Direkt o köyün oraya geliyor. Ne kadar sürede bir geliyor bilmiyorum ama. Hemen metronun önüne bıraktı bizi on metre gerisinde. Şimdi metro ile merkeze doğru geçeceğiz. Aslanım benim be. Koçum be. Hi. Two. Arkadaşlar metrodan bilet aldık. Şimdi merkeze gidecek güzergaha Kresçatı'ya gideceğiz.
Burası neresi?
Biz, biz buraya gideceğiz, tamam mı? Evet. Nereye geçelim?
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing.
Ya bunların metro durakları çok farklı ya. Yani yarım metre daha yandan yürüsem kafam tavana çarpacak. <laughs> Savaşa gider gibi. Yani nasıl anlatayım ben size onu? Böyle çıktıkça yolun sonunda daha net anlayacaksınız. Yani gerçekten yolun sonunda daha net anlayacaksınız büyüklüğünü.
Süre tutsaydın.
Hala çıkıyoruz. Uçsuz bucaksız git git bitmeyen bir metro. Oha ya, bu ne?
Ya şimdi korku böyle şey oluyor.
Hayır düşünsene bir de bu çıkış değilmiş.
Ben böyle düşecekmişim gibi.
Biz bu arada hala çıkışı bulamadık. Çıkışı bulmak için böyle dö- dönüp duruyoruz, biliyor musunuz?
Biz bir pizzacıya geldik. Adı neydi? Mimosa. Mimosa diye bir pizzacı. Burada su bedava. Hep su getiriyorlar ya. Bir, bir tane pizza söyledik Duygu'yla beraber pizza yiyeceğiz. Çok aç, aç değiliz çünkü. Şöyle güzel lüks bir yere benziyor. Çocuk direkt şurada açıyor zaten pizzayı. Canlı canlı hazırlıyor vallahi içini işini. Dört peynirli ben çok seviyorum. Quattro Formaggi diye geçiyor. Dört peynirli ve burada bir üstüne bal eklemişler. Nasıl duracak, nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Yani nasıl bir tadı olacak merak ettik, onu söyledik. Bakalım gelsin de size söyleyeyim nasıl bir şey olacak. Full vallahi restoran ya. Hiç de öyle çok da ucuz bir yer değil yani. O çok da pahalı da değil. Standart bir yer ama bayağı full. Çok güzel görünüyor, Allah'ı var yani. Çok güzel kokuyor. Ben dört peyniri çok seviyorum. Ben tuzlu peynir, ooo.
Çok tanıdık tadı yok mu?
Şimdi küflü peynir var bunda.
Onlar da var mıdır öyle şeyler?
Ben çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aşkım çok güzelmiş ya.
Sosu da buymuş meğer. Ben üzerine zaten ekleyecekler sanıyorum.
Hmm. Çok özlemişim.
Bal.
Benim en sevdiğim peynir, pizza bu. Dört peynirli pizza. Quattro Formaggi diye geçiyor. Muazzam yapmışlar. Ben çok sevdim ya.
Güzel.
Bir de her yerde pizza sevmem yani.
Ama direkt bal bu.
Balını ayrı getirmişler. Direkt bal. Bal nasıl bir tat katıyor merak ettim. Şimdi deneyeceğim. Bence bir tane daha söyleyelim.
Aynısından söylemem ben ama.
Sen başka söylersin, evet. Sen sevdin mi?
Çok sevdim ben de.
Cevap ver. Beğendin mi?
Çok sevdim. Bayağı güzel. Ben de böyle bir, biraz önyargılıydım aslında da.
Ye bakayım. Beğenip beğenmeyeceksin değil mi? Ama başa başarılı ya. Pizzaları direkt burada şu fırında yapıyorlar. Yani açık söylemek gerekirse ben çok beğendim. Yani e, pizza da iyi severim, iyi denerim yani. Parayı pizzaya harcarım. Şuradan kuzum. Ee, güzeldi ya. Bu quattro peynirli çok iyiydi yani.
Güzeldi.
Çok sevdik biz.
Bir doyurucuydu, bir ağır tadı var ya.
Beğendik. Evet, bayağı doğru. İki kişi doyduk. Şurası. Mimosa adı. Tam merkez.
Neymiş acaba?
Güzele benziyor değil mi? Göster bakalım. Çikolata canavarı Duygu gene. Fındıklı bir de. Ben de severim fındıklı ama.
Denemek lazım. Ama gittiğim her yerde denemeyi seviyorum.
Çikolata.
Abi ne içtin de sen böyle sarhoşsun. Arkadaşlar çok fazla ben, evsiz var değil mi ya? Özellikle biz e, burada çok gördük.
Yani burada gördüm buradan ev.
Adam hatta buraya yerleşmiş. Ama alkol ve sigara alacak parayı buluyor. Ya da alkol ve sigara alacak parayı buluyor ama şey nasıl yani bilmiyorum, anlamadım ama hep de burada ya da birilerinden istiyor.
Evet, o çok garip geliyor. Nasıl da buluyor?
Onu da çözememiş, çözemiş değiliz yani. Şurası da bir askeriye gibi bir yer herhalde de polislerle alakalı, çünkü polis koruyor burayı. Anlamadım. Güzel.